Merhaba Davetsiz Misafir izleyicileri. Muğla Fethiye'deyiz bu sefer. Genç dostlarımıza, minik dostlarımıza bu sefer el uzattık. Bugün öyle bir bölgedeyiz. Onların güzelliğini, onların kuaförlüğünü üstlenen bir hanımla, Ayşegül Hanım'la bugün sohbet edeceğiz. Merhabalar Ayşegül Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Şu an <laughs> stüdyoda gergin anlar gerçekten. <laughs> Ah, Maya.
Mama uğruna yapmayacağımız şey yok.
Sanırım isim annemiz yanımızda değil mi? Maya.
Evet, kesinlikle dükkanımızın ismini alan Peteli dostumuz Maya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Nasıl başladınız bu sektöre?
Bu sektöre başlama nedenim aslında gene Maya ile başladım. 4,5 sene önce hayatıma girdi.
Hı hı.
Onunla birlikte hayvanlarla çok iç içe olmaya başladım.
Hı hı.
Ve onları çok sevdiğimi, onlarla ilgilenmenin bana çok keyif verdiğini fark ettim.
Hı hı.
Onlarla ilgili bir şey yapmak istiyordum uzun zamandır.
Hı hı.
Bu meslek de bana çok cazip geldi bu konuda. Onlarla ilgilenmek, onların bakımlarını üstlenmek bana çok keyif veriyor. Bu şekilde çok yeni başladım aslında ama hızla ilerliyorum.
Maşallah. Peki şimdi burada neler veriyorsunuz? Nasıl hizmetler veriyorsunuz? Onlardan bahsedelim önce.
Tabii. Aslında patili dostlarımızın, yani köpeklerimizin bütün bakımlarını yapıyoruz. Ne gibi bakımlar?
Hı hı.
Banyo, onlara en uygun olan şampuanlamalarla, yıkamalarla banyolarını yapıyoruz. Onun dışında kulak bakımlarını sağlıyoruz.
Hı hı.
Gene ırkların birçoğunun kulak içi temizliği, kulak tüylerinin uzun olması, kulaklarında farklı enfeksiyonlara, mantar enfeksiyonu gibi şeylere neden oluyor.
Hı hı.
Kulak temizliklerini yapıyoruz.
Hı hı.
Hijyen tıraşı dediğimiz hem genital bölgeleri hem pati altlarını temizliyoruz. Onun dışında makine ve makas tıraşlarımız var.
Hı hı.
Makine tıraşıyla vücutlarını, makas tıraşıyla başlarını, hatta köpeklerin gene ırklarına uygun en sevimli stilleri sağlamaya çalışıyoruz.
Harika. Hı hı.
Bütün bakımlarını üstleniyoruz bu anlamda.
Harika. Bayağı ırktan ırka da değişen bir durum var sanırım, değil mi?
Tabii, tabii ki yani her ırk makine tıraşı olamayabiliyor ya da makas tıraşı olamayabiliyor. Onlar için en uygun stilleri ve onların kürk sağlıkları için en uygun modellemeyi yapmaya çalışıyoruz.
Yaşadığınız zorlu anlar oluyor mu? Çünkü hayvanlarla ilgili neler yaşanıyor?
Tabii ki, tabii ki. Yani insan kuaförlerindeki gibi olmuyor. Hani başını oraya çevir, dik dur falan yapamadığımız için onlarla birlikte masa etrafında dönüyoruz.
Tabii.
Tabii kurutma esnasında fön sesinden korkan hayvanlarımız oluyor. Isırılma tehlikeleri atlatıyoruz. Düşünüyorum bazen hani bunu sevmeden bunu yapabilir miydim diyorum.
Nasıl yapabilirim?
Gerçekten sevmeden yapılabilecek bir iş değil.
Hemşirelikten başlayıp aslında böyle bir işi üstlenmişsiniz.
Evet, evet.
Çok keyiflisiniz. Ben gözünüzün içindeki ışığı görüyorum. Konuklarım da görüyordur eminim. Yolculuk Uzun anladığım kadarıyla devam etmek istiyorsunuz bu sürece.
Kesinlikle devam etmek istiyorum. Yani şu beni çok mutlu ediyor. Ne kadar burada hepsiyle değil tabii ki ama bazı hayvanlarla zorlanıyoruz, uzun süreçler geçiriyoruz. Onları da sıkmadan, yormadan bu işlemleri yapmaya çalışıyoruz. Onların da keyifli olması bizim için çok önemli çünkü.
Tabii.
Yani bu deneyimi sürekli yaşayacaklar ve stres olmalarını istemiyoruz. Bunun için bazen çok uzun saatler bir köpekle uğraştığımız da oluyor ama o giderken bir tane öpüyorlar ve bütün stres geçiyor.
Sanırım o yüzden hep köpek ağırlıklı devam ediyoruz, değil mi?
Evet, evet, gerçekten çok çok seviyorum bu işi.
Onlar biraz daha...
<laughs>
<laughs> O kadar belli ki bu arada. Peki Maya'nın hikayesi de o zaman bir nevi burada başladı. Mutlu burada gibi görüyorum.
Evet, öyle diyebiliriz. Evet, gerçekten o da memnun.
Hı hı.
Çünkü Maya çok sosyal bir çocuk. Çok fazla sevgi barındırıyor içinde. Her türlü hayvanı, her türlü canlıyı seviyor.
Hı hı.
Burada da sürekli farklı köpeklerle etkileşimde olmak onu ayrı bir mutlu ediyor. Ve bana da yardımcı oluyor aslında. Köpeklerin de stresini alıyor bir bakıma.
Evet, bir yandan da değil mi? Peki şimdi buraya gelen konuklarımız, yani hayvan dostlarımız aslında geldiğinde anladığım kadarıyla geri çevirmiyorsunuz ama geri çevirmek durumunda kaldığınız hastalıkları olabilir vesaire. Hiç öyle durumlar yaşanıyor mu?
Tabii olabiliyor. Bazı durumlarda hayvan sahiplerimizin hepsi maalesef çok bilinçli olmayabiliyor. Çok fazla pire, kene gibi durumlar olabiliyor. Bu tarz durumlarda ilaçlama yapmak durumunda kalıyoruz sonrasında.
Hı hı.
Ben mümkün olduğunca geri çevirmek istemiyorum. Çünkü belli ki bilinçsiz bir anne babadan gelmiş ve bunu geri çevirdiğimiz takdirde zaten daha da kötü olabilir gibi düşündüğüm için olabildiğince hiçbir canlıyı geri çevirmemeye çalışıyorum.
Daha da kötü olabilir.
Ben sonrasında gereken işlemlerimizi yapıyoruz, sterilizasyon gibi.
Hı hı. Çok güzel.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki çok güzel bir şey değindiniz aslında. Bilinç ve bilinçsizlik arasındaki farkı soracağım size. Hem bir hayvan dostu olduğunuz için hem de böyle bir işletmeye sahip olduğunuz için.
Aslında şöyle, demin de bahsettiğiniz gibi mesela ısırılma, agresyon ya da buradaki kokulardan, seslerden etkilenme durumları aslında bilinçsiz anne babalardan kaynaklanıyor. Çünkü şöyle, her ırk, özellikle bu tıraşa sürekli ihtiyacı olan ırkların aşılar tamamlandıktan sonra tıraşa ihtiyacı olmasa bile bir pet kuaför deneyimini yaşaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü küçük yaşlarda bu seslere, makas sesine, fön makinesinin sesine, banyoya ve bu yabancı birinin bu işlemleri yapmasına eğer alıştırılabilirse sonrasında bu işlem hem onlar için hem benim için hem de patili dostlarımız için çok daha sağlıklı ve kolay geçiyor.
Alıştırmak aslında galiba.
Alıştırmak en önemlisi. Sonrasında taramak.
En önemli etkenlerden birisi. Düzenli taranmayan bir köpeğin tüyleri keçi oluyor. Ve sonrasında yaptığımız tıraşlardan biz de memnun kalmıyoruz. Çünkü çok kısa kesmek durumunda kalabiliyoruz. Ya da açılabilecek durumdaysa o keçeleri açmak için uğraşırken canları çok yanıyor ve bu da onların kuaförden daha çok uzak tutuyor.
Daha da zorlaş. Hı hı. Kullandığınız şampuanlar, kullandığınız ürünler nasıl?
Hepsi hayvanlar için özel üretilmiş. Çok fazla şampuan kullanıyorum. Çünkü beyaz köpekler için ayrı, siyah köpekler için ayrı, ırka göre değişen bir sürü şampuanlarımız var, bakım kremlerimiz var. Hepsi onlar için özel üretilmiş en kaliteli şampuanlardan oluşuyor.
Burada tek kişi mi çalışıyorsunuz? Biz biraz sohbet etme şansı bulduk sizinle ama nasıl zorlukları tek kişi yani artırmayı düşünüyor musunuz yoksa böyle tek devam mı?
Evet, tek tek başıma çalışıyorum. Evet. İlerleyen dönemde artırabilirim. Aslında burası benim için bir basamak gibi düşünüyorum. Daha çok yeni başladım.
Evet.
Başlangıç aşamasındayım. Tabii ileriye yönelik planlarım çok daha fazla.
Hayallerimizden de bahsedelim o zaman birazcık.
<laughs>
En azından bize bir o sürpriz tadında onu verin.
Tabii ilerleyen dönemde çok daha büyütmeyi düşünüyorum. Hem burada pet malzemeleri, özellikle taraklar.
Hı hı.
İnsanları da taramaya ve doğru taramaya alıştırabilmek adına bunları da evet teşvik gibi uygun taraklar ve şampuanlar, çünkü insanlar bazen evlerinde ellerinde bulunan imkanlarla da köpeklerini yıkamaya kalkıyorlar.
Biraz teşvik aslında değil mi? Tabii.
Deterjan gibi, bulaşık deterjanı gibi.
Hı hı. Ciddi misiniz ya? O kadar ilerliyor mu bu konu?
Evet. Evet, bana bile soruyorlar bulaşık deterjanı mı kullanacaksınız <laughs> diye.
<laughs> Hayır. <laughs>
Evet, böyle durumlar var. Tabii ki insanları bilinçlendirmek çok istiyorum bu konuda.
Evet.
Yani sosyal medyayı da olabildiğince aktif kullanmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bizi çok güzel karşıladınız. Şimdi izninizle seyircilerime dönmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki. Sen.
Evet, davetsiz misafir izleyicileri, bugün küçük dostlarımıza, küçük büyük dostlarımıza aslında hayvanlarımızın yanına geldik. Burada onları umursayan çok tatlı bir kadınla tanıştık. Burada onların bakımını üstlenen, mümkün olduğunca titizlikle davranan bir bölgeye geldik aslında. Umarım sizi de bilgilendirmiş olduk. Bir sonraki firmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.